Batılar Elektrik ve Elektromarket. Havai elektrik iletim ve dağıtım iletkenlerinde direkler arası mesafe doğa şartlarından dolayı istenilen standartlarda konumlandırılamamaktadır. İletken gerginlikleri de düzgün ayarlanmadığı zaman tellerde kontrolsüz bir sehim oluşmaktadır. Bu sehim rüzgarlı hava şartları ve göçmen kuşların tellere temas etmesiyle beraber iletkenlerin birbirine istenilenden daha fazla yaklaşmasına neden olur ve tellerde elektrik arkları meydana gelir. Bu olay sonucunda kesicilerde açma, perakende satışın durması ve dengesiz yükten dolayı arızalar meydana gelebilir. Geliştirdiğimiz İZOÇEM ile direkler arasındaki iletkenlerin yaklaşım mesafesi sınırlandırılmaktadır ve elektrik atlamaları önlenmektedir. Ar-Ge çalışmaları sonucunda geliştirilen İZOÇEM, yüksek izolasyon direncine sahiptir. Darbelere karşı kırılmayı önleyen esneklikte tasarlanmıştır. Bu sayede yüksek hava akımlarına dayanabilmektedir. Dış ortamda eksi kırk artı altmış santigrat derece aralığında herhangi bir deformasyona uğramamaktadır. İletkenler arası yaklaşım mesafesini sabit tutmaktadır. Bu durum oluşacak elektrik atlamalarını yüzde doksan oranında önlemektedir. Direk mesafeleri yüz metreye kadar olan iletkenler için tek devre enerji nakil hatlarında iki adet, çift devre enerji nakil hatlarında dört adet kullanılması uygundur. Direk mesafeleri yüz metrenin üstünde tek devre enerji nakil hatları için üç adet, çift devre enerji nakil hatları için altı adet kullanılması uygundur. Ürün testleri bağımsız akredite laboratuvarlarda yapılmıştır. Ürün Türk Patent Enstitüsü iki bin on sekiz yüz otuz iki sayılı patent ile korunmaktadır. Batılar Elektrik ve Elektromarket. Daha fazla bilgi için hemen irtibata geçin.